Merhaba gençler, 7. denememizin video çözümüyle karşınızdayım. Hiç vakit kaybetmeden birinci sorumla başlıyorum. Ne demiş? Aşağıdaki şekilde hücre zarında gerçekleşen iki farklı madde taşınması özetlenmiştir diyor. Bakıyorum, birine L demiş, birine de M demiş. L olayına baktığımız zaman moleküller çoktan nereye doğru taşınmış? Tabii ki aza doğru. Ve kanal proteini dediğimiz yapıları kullanmış. Peki kanal proteini kullanıldığına göre ve çoktan aza taşındığına göre bu olayın adı ne? Tabii ki kolaylaştırılmış difüzyon arkadaşlar. M olayına bakıyorum. Moleküller azdan çoğa taşınmış. Ve bu olayda ne harcanıyordu eğer hatırlıyorsanız eğer? ATP harcanıyordu. Çünkü M olayı aktif taşıma arkadaşlar. O zaman ben neyi öğreniyorum? Eğer kanal proteini kullanıyorsa ve çoktan aza doğru taşınıyorsa kolaylaştırılmış difüzyon, azdan çoğa taşınıyorsa aktif taşımadır. L ve M olaylarında özelliklerinden hangileri ortaktır diye soruyor. Kanal proteinin kullanımı şekle dikkat ederseniz ortak. L ve M için ortak. ATP harcanması. Arkadaşlar L olayı bir difüzyon olduğu için pasif taşımadır. Diğeri ise aktif taşıma olduğu için ATP harcanıyor. Enzim kullanılması. Arkadaşlar 2023 MSÜ'ye kadar biz öğretmenler kolaylaştırılmış difüzyonda enzim kullanılır diye anlattık. Ama MSÜ'deki soru hepimizi boşa çıkardı. Yani 2023'teki o sorudan itibaren kolaylaştırılmış difüzyonda enzim kullanılmaz diye kabul ediliyor. Mutlaka bilin. Monomer yapılı moleküllerin taşınması, zaten zardan geçemeyen maddeler neyle taşınıyordu? Endositoz ya da egzositozla. Sonuç olarak difüzyonda ve aktif taşımada zardan geçebilen moleküller taşınır. Hangileri ortaktır diyordu? 1 ve 4 ortak olduğuna göre cevabımız Adana seçeneği. İkinci sorumuzda neyi sormuş? Bakteri hücresinde aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşebilir diye sormuş. Bakteri, eğer hatırlayan varsa hücre yapısı neydi? Tabii ki prokaryottu. Prokaryot olduğuna göre zarlı organeli yok. Başka neyi yok? Tabii ki çekirdekleri yok. Başka neyi yok? Tabii ki hücre iskeleti yok arkadaşlar. İskeleti yok. Sorumuza geri dönecek olursak hangisi bakteride gerçekleşebilir diyordu. A seçeneğimizde ne demiş? Kloroplast organelinde glikoz sentezi. Arkadaşlar bazı bakteriler fotosentez yapabilir ama kloroplastlarıyla değil. Buradaki kelime oyunu kloroplast. Çünkü kloroplast çift zarlı bir organel olduğu için bakterilerde bulunmuyor. Bölünme sırasında İ ipliği oluşumu, bu da görülmüyor. Neden? Arkadaşlar İ ipliği ya hücre iskeleti tarafından üretilir Ya da sentriol tarafından üretilir. Bakterilerde ikisi de bulunmadığı için iğ ipliği oluşumu görülmüyor. C seçeneğinde ne demiş? Mitokondride ATP üretimi diyor. Mitokondride yine çift zarlı bir organel olduğu için bu da görülmüyor. Peki D seçeneğimizde ne demiş? Egzositoz ile enzim salgılama. Bu da görülmüyor. Çünkü endositoz ve egzositoz koful oluşumuna neden olduğu için prokaryot canlılarda görülmüyordu. Geldik Edirne seçeneğimize. Ne demiş? Olumsuz koşullarda endospor oluşumu. Arkadaşlar endospor zaten bakterilerin bazılarında görülebilen bir olay olduğu için bazı bakteri türlerinde gerçekleşebilir. Yani cevabımız Edirne seçeneği. Üçüncü sorumuzda azot döngüsünde gerçekleşen bazı olayların tanımlamaları aşağıda verilmiştir diyor. Sonra da yukarıda diyor tanımlamalar içerisinde hangisine yer verilmemiştir diyor. O zaman bu dört olayın tanımının karşılığını yazalım. Azot bağlayıcı canlılar tarafından atmosferdeki azotun toprağa kazandırılması olayıdır. Bakın azot bağlayıcı canlılar dediği için bu olayın adı biyotik fiksasyon. Eğer yıldırım gibi doğa olayları yardımıyla deseydi abiyotik fiksasyon olurdu. Yıldırım gibi doğa olaylarıyla atmosfer azotunu toprağa kazandırılması dediği için neymiş? Abiyotik fiksasyon. 3'te ne demiş? Topraktaki azotun azot gazı şeklinde atmosfere verilmesi olayıdır. Dikkat edin. Hatta ok işaretine dikkat edin. D'nin oku nereye gösteriyor? Yukarıya. Yani denitrifikasyon. Denitrifikasyon. Topraktaki azotu parçalayıp azot gazı halinde atmosfere veriyor. Dördüncü olayda ne demiş? Topraktaki azotun bitkinin kullanabileceği forma dönüştürülmesi. Yani NH3'ü alıyoruz. Önce nitrite, sonra da nitrata dönüştürüyoruz. Bu olayın adı da nitrifikasyon arkadaşlar. Sonuç olarak hangisine yer verilmemiştir diyordu. Bunu anlattık, bunu anlattık, bunu anlattık, bunu anlattık. Yukarıda saprofit ayrıştırmayla ilgili bir bilgi olmadığına göre cevabımız C seçeneği. Dördüncü sorumuza devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi DNA moleküllerinin özelliklerinden biri değildir diyor. A seçeneğimizde ne demiş? DNA zincirleri arasında zayıf hidrojen bağı bulunur diyor. Bakın şimdi. Şu bir DNA molekülü. Bu birinci zincir, bu da ikinci zincir. Bakın şimdi. Burada adenin var, burada timin var, burada guanin var, burada sitozin var, sitozin var, guanin var, burada timin var, burada adenin var. Burada ikili, burada üçlü, burada üçlü, burada da ikili. Bunlar ne bağı? Zayıf hidrojen bağı. Yani DNA zincirleri arasında zayıf hidrojen bağları bulunur dediğine göre doğru. Yapısında adenin, guanin, sitozin ve timin olmak üzere 4 çeşit nükleotit bulunur. Bu da doğru. DNA ihtiyaç halinde ne yapabiliyor? Kendini eşleyebiliyor ve üzerindeki hataları onarabiliyor.
E seçeneğimizde ne demiş? Tüm DNA moleküllerinde pürin ve pirimidin oranı eşittir. Bakın pürin dediği şey adeninle guanin. Pirimidin dediği şey sitozin ve timin. Bunun sayısı buna, bunun da sayısı buna eşit olduğuna göre pürinin pirimidine oranı daima 1'dir. Bu da doğru. Gelelim D seçeneğimize. Ökaryot hücrelerde sadece çekirdekte bulunur diyor. Tabii ki yanlış. Neden? Arkadaşlar ökaryot hücrelerde DNA'mız çekirdeğin içinde, mitokondri içinde ve kloroplastta bulunabiliyor. Hatta mitokondri ve kloroplast ihtiyaç halinde DNA'sını çekirdeğin kontrolünde olmak kaydıyla eşleyip çoğalabiliyor. Yani cevabımız Denizli seçeneği. Evet gençler, 5. sorumuza devam edelim. Ne demiş? Farklı canlı türlerinde gerçekleşen aşağıdaki üreme çeşitlerinden hangisi eşeysiz üreme örneği değildir? Özellikle bitkiler için diyorum. Bakın şimdi bitkilerde kök, gövde, dal, yaprak bunlar kullanılıyorsa anla ki eşeysizdir o. Ama bitkide tohum kelimesi kullanılıyorsa anla ki eşeyli bir üremedir. Çünkü tohum döllenmeyle oluşan bir yapıdır. Döllenme varsa o olayda çeşitlilik vardır. A seçeneğimizde ne demiş? Afrika menekşesi bitkisinin yaprağından, yaprak dediğine göre kesin eşeysiz. Deniz yıldızının kopan kolunun gelişerek yeni bir canlı oluşturması, bu da yine kopan parça olduğuna göre ve mitozla çoğalacağına göre eşeysiz üremedir. Söğüt bitkisinin dal parçası dediğine göre neydi? Kök, gövde, dal, yaprak tabii ki eşeysizdi. Gelelim patates bitkisinin yumruları üzerinden yeni bitki oluşturması. Burada da bir döllenme, bir mayoz gibi olay olmadığına göre bu da eşeysiz. Gelelim bal arılarında işçi arının oluşması. Bakın şimdi arkadaşlar. Dişi arı, yani kraliçe aslında. Kraliçe. 2N. Mayoz geçiriyor. Mayoz geçirince N kromozomlu yumurta meydana geliyor. Bu yumurta erkek arıdan meydana gelen spermle döllenince, iyi bakın şimdi, N artı N 2N oluyor ve ne oluyor? Dişi dediğimiz arı. Bu dişi işçi de olabilir, kraliçe de olabilir, fark etmiyor. Ama dişi arı her halükarda döllenmenin ürünü olduğuna göre ve döllenme de eşeyli üreme olduğuna göre bal arılarının işçi arıyı oluşturması bir eşeyli üreme çeşididir. Altıncı sorumuza devam ediyorum. Ne demiş? İnsanlardaki kısmi renk körlüğü X kromozomu üzerinde çekinik olarak kalıtılır diyor. Aşağıdaki soy ağacında renk körlüğünü gösteren bireyler koyu olarak verilmiştir diyor. Hemen yazalım. Bu durum erkeklerde nasıldı? Eğer hatırlıyorsanız eğer bu şekilde kalıtılıyordu. Kadınlarda ise bu şekilde kalıtılıyordu. Hasta olanları hemen yazalım. Mesela 1 numaralı birey sağlıklı olduğuna göre kesin bu şekilde olmak zorunda. Peki 2 numaralı birey annesinden mecbur bunu alacak. Babasından da mecbur büyük R'yi alacak. Yani taşıyıcı çıktı. Geldik 4 numaralı birey. 4 numaralı birey kız olduğu için babasından mecbur bunu alacak.
Kendisi de sağlıklı olduğuna göre büyük R taşımak zorunda. O zaman 4 numaralı birey o büyük R'yi kimden almıştır? Tabii ki 3 numaralı bireyden almıştır. Buraya kadar yazdık. Sorumuza geri dönelim. Soy ağacındaki taralı bireylerle ilgili hangisi söylenemez diyor. Birinci birey bu özellikle ilgili baskın alele sahiptir. Erkek olduğu için ve hasta olmadığı için bu şekilde doğru. İkinci birey bu özellik bakımından kesinlikle taşıyıcıdır. Niye? Babasından mecbur büyük R'yi aldı. Annesinden de küçük R'yi aldı. O zaman bu şekilde olduğuna göre kesin taşıyıcı. Bu da doğru. D seçeneğimize gelelim. 2 ve 4. bireylerin genotipleri aynıdır. Bakıyorum. 2 numaralı birey heterozigot. 4 numaralı birey de heterozigot. Yani ikisi de büyük R, küçük R taşıyorlar. Bu özellik bakımından heterozigot bu arada. Bu da doğru. Geldik E seçeneğimize. Birinci ve üçüncü bireyler bu özellik bakımından aynı genotipe sahip olamaz diyor. Şimdi bakıyorum. 1 numaralı birey erkek. 3 numaralı birey ne? Dişi. İkisi de sağlıklı ama erkek kesin böyledir. Bu dişi olduğuna göre iki tane X taşıyacağına göre böyle de olabilir. Böyle de olabilir ama kesinlikle aynı genotipe sahip olamıyorlar. Çünkü kadında Y yok. Geldik C seçeneğimize. Üçüncü birey bu özellik bakımından sadece heterozigot genotipe sahip olabilir diyor. Üçüncü birey hakkında bildiğim tek bir şey var, büyük R'ye sahip olduğu. Ama üçüncü birey bu şekilde de olabilir. Bu şekilde de olabilir. Sonuç olarak üçüncü birey homozigot da olabilir, heterozigot da olabilir. Burada ne demiş? Sadece heterozigot olabilir dediğine göre cevabımız Ceyhan seçeneği. Evet gençler, 7. denememizin video çözümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoya kadar kendinize ve sağlığınıza mutlaka dikkat edin. Hoşça kalın.